Sözüm kendini muhafazakar diye tanımlayan siyasilere. Ben sağcı, solcu ya da kendini İslamcı, muhafazakar, demokrat diye tanımlayanlardan değilim. Ben ön ve son eki olmadan sade, yalın bir Müslümanım. Sosyolojik olarak Müslümanlardanım. Bu toprağın çocuğuyum. Mezhep olarak Hanefiyim ama mezhepçi değilim. Müslümanım elhamdülillah ama Müslümancı da değilim. Etnik kimliğim Türk ama Türkçü değilim. İnsanım ama hümanist değilim. Akıllı olmayı çok önemserim ama akılcı değilim. Aslında uyarım sadece muhafazakarlara değil. İnsan olan, akıl ve vicdan sahibi, erdem sahibi olan herkese. Çünkü bu uyarıların sahibi ben de değilim. Bu uyarılar kendi nefsim için de geçerli. Başkalarına öğütlediği şeyi kendi nefsinde uygulamayanlardan olmayalım diye dua ediyorum. Ben bana muhalefet edenlerin de akıllı ve dürüst, cesur olmasını isterim. Düşmanımızın bile hakkını savunacak kadar dürüst olmalıyız ama olamıyoruz. Aslında kederler paylaşıldıkça azalır, mutluluklar paylaşıldıkça çoğalır. Biz birbirimizin kederinin sebebiyiz. Birbirimizin yokluğunda kendimize varlık, kederinde mutluluk, yoksulluğunda zenginlik, yenilgisinde zafer, acısında mutluluk arıyoruz. Bu aslında şeytanın en can alıcı hilelerinden biridir. Bu bir toplumsal intihar planıdır. Yoksa bu Allah'ın bazılarını bazılarının başına musallat ederek asi ve mücrimler topluluğundan intikam aldığı bir cezalandırma şekli midir? Oysa Allah bizim ellerimizde zalimleri cezalandırmak ve mazlumlara yardım etmek ister. En'am 129'da Allah kitabında mealen şöyle buyurdu. İşte böylece işledikleri günahlar yüzünden zalimlerin bir kısmını diğer bir kısmının peşine takarız. İnatları yüzünden birbirlerini felakete götürürler. Aslında Allah, bizim ellerimizde zalimleri cezalandırmak ve mazlumlara yardım etmek ister. Onlarla savaşın ki Allah, sizin ellerinizde onların cezasını versin ve onları rezil ve rüsva etsin, yardımıyla sizi onlara muzaffer kılsın. Ve mümin bir kavmin yüreklerini ferahlandırsın buyurur Allah kitabında mealen. Siyasi ya da sivil muhteris insanların ihtirasları onların gözlerini kararttığında, yaşadıkları korku ve telaşla, öfkeye kapıldıklarında öfkeleri akıllarını zail ederse ne yapacakları belli olmuyor. Bunlar her zaman, her yerde olabilir. Parti, dernek, vakıf, cemaat, şirket, kooperatif, birlik, sendika fark etmez. Ali İmran 134'te ne buyuruyordu Allah mealen?
O takva sahipleri ki, bollukta da darlıkta da Allah için harcarlar, öfkelerini yutarlar ve insanları affederler. Allah da güzel davranışta bulunanları sever. Oysa Allah Hazreti Musa'ya, Firavun'la ilgili olarak ne buyurmuştu Taha 43'te? Firavun'a gidin çünkü o, gerçekten çok azgınlaştı. Taha 44'te ise, ona yumuşak ve gönül alıcı sözler söyleyin. Belki o böylece aklını başına alır veya hiç değilse biraz korkar. Birileri dünyevi işlerdeki yanlışlarını örterek, başkalarına menfaat vaat ederek girdikleri sıkıntılardan kurtulacaklarını sanıyorlarsa yanılıyorlar. Onlar aradıkları şeyi, kaybettikleri yerde aramıyorlar. O zaman bulamayacaklar. Zaman kaybedecekler, elleri ayakları boş olmayacak ama tuttukları bir işte olmayacak. Biz Allah'ı unuttuk. Bizi gören, duyan, bilen, kadiri mutlak, yani mutlak iktidar sahibi, aklımızdan, yüreğimizden geçenleri, kapalı kapılar arkasında fısıldaşarak konuştuklarımızı, gizli mail hesaplarımızı, kriptolu telefon görüşmelerimizi bilen bir Allah var. Ve o Allah bu dünyada ve ahirette, kendine iman edenler ve inkar edenlerden, yaptıkları ve söyledikleri şeylerden, yapmaları gerekirken yapmadıkları, söylemeleri gerekirken söylemediklerinden dolayı, miskale zerratin hayran yerah ve miskale zerratin şerran yerah ölçüsünde hesap soracak ve yaptıklarının karşılığını verecek. Vay o gün gerçekleri saptıranlar, rakamlarla, ölçü ve tartılarla oynayanların haline. Hani bir topluluğa olan düşmanlığınız ve öfkeniz bile sizleri onlar hakkında adaletsizliğe sevk etmeyecekti. Hani adil olacaktınız? Kimsenin kimseye hiçbir konuda faydası olmadığı o gün geldiğinde dostlarınızı yardıma çağırın bakalım gelebilecekler mi? Unutmayın, kul hakkını kimse affedemez. Haksız bir şekilde elde edilen ne varsa onu ödemeden tevbemiz de kabul olmayacak. Vay o namaz kılanların, hacca gidenlerin haline. Peygamber fikri kavmiyeti telin eder. Bu ister ırkçılık olsun, ister partizanlık, ister cinsiyetçilik ya da taraftarlık olsun fark etmez. Değil mi ki, siz adil şahitler olacakken, menfaatiniz ve aidiyet bağlarınız söz konusu olduğunda Allah'a verdiğiniz sözden cayıyorsunuz. Doğduğunuz ana babayı, toprağı, zamanı, derinizi, cinsiyetinizi siz mi seçtiniz? Sırf bundan dolayı üstün ya da geri olamazsınız. Bunlar Allah'ın takdiridir. Hani din ve devlet büyüklerinizi ilah, Rab, idol edinmeyecektiniz. Onlar Allah'ı bırakıp din bilginlerini, abidlerini ve Meryem oğlu Mesih'i Rabler edindiler. Oysa onlar yalnızca bir olan ilaha ibadet etmekte emrolunmuşlardı. Ondan başka, ibadeti hak eden hiçbir ilah yoktur.
Allah, onların şirk koştuklarından münezzehtir. Tevbe 31. ayet. Araf 123'te de mealen buyuruldu, Firavun dedi ki, ben size izin vermeden ona iman mı ettiniz? Hiç şüphesiz şehirde, halkını oradan çıkarmak için kurduğunuz bir tuzaktır. Ama yakında, başınıza gelecekleri göreceksiniz. Evet onlar, kendilerine izzet, üstünlük, güç kaynağı olsun diye Allah'ın dışında Rabler edindiler. Meryem 81. ayet. Oysa onlar da kendilerine gönderilen peygamberler tarafından uyarılmışlardı. Bir de zalimlere sevgi beslemek, yağcılık yapmak veya yaptıkları işlere rıza göstermek suretiyle azıcık da olsa meyletmeyin. Sonra onları yakacak ateş, size de ateş dokunur, cehennemliklerden olursunuz diye. Hud 113. ayet. Sokağa bakıyor musunuz? Tekasür bir de ne diyordu? Mal mülk ve evladın çokluğuyla övünmek sizi oyalayıp durdu. Daha fazla oyalanıp durmayın, gözünüz var görün, kulağınız var duyun, kalbiniz var hissedin, yoksa kaybedenlerden olacaksınız. Olanları görmüyor musunuz? Medyada din tartışmalarına, ahlaki seviyeye dibe vurduk, yerlerde sürükleniyoruz ve bu sonuçtan herkes belli ölçülerde sorumlu. Aile dağılmaya devam ediyor, gençlerin hali ortada. Adalet derseniz, ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Piyasa yangın yeri. Ama inanın aklımız ve dinimizin hayatımıza yansıyan yönü ekonominin piyasaya yansıyan halinden daha kötü. Yani akıl ve iman fakirliği iktisadi fakirlikten daha can yakıcı. Zaten insanlar mülkün temeli olan adaleti, aklı, vicdanı, ahlakı kaybetmişse, ne barış kalır geriye, ne refah ve ne de saadet. Eğer halen tevbe etmeyecek ve kendinizi değiştirmeyecekseniz gelecek günlerin geçen günleri aratmasını bekleyin. Unutmayın, Allah servet ve iktidarı, halklar ve ülkeler arasında evirir çevirir. Ali İmran 140. Ve o Allah, bizleri mallarımız, canlarımız ve sevdiklerimizde kimi zaman artırarak, kimi zaman eksilterek bizi imtihan edecektir. Allah'ın sizin hakkınızdaki hükmünü görmek istiyorsanız, sizi neyle meşgul ettiğine bakın. Selam ve dua ile.